Oyuncu İclal Aydın'ın ikinci evliliğinden dünyaya gelen kızı Zeynep Lal on sekiz yaşında genç bir kız oldu. Güzelliğini annesinden alan Zeynep Lal, pozlarıyla da adından söz ettiriyor. Oyuncu ve yazar İclal Aydın'ın ikinci evliliğini iki bin iki yılında Kemal Başbuğ ile yapmıştı. Bu evlilikten de Zeynep Lal adında bir kız çocuğu dünyaya getirmişti. Gözlerden uzak büyüyen Lal şimdilerde büyüyüp bir genç kız oldu. İclal Aydın kızına koydukları Lal ismi için bir röportajında "Kızım da benim bir parçam ve ona ismimden de bir parça verdim" demişti. Basın önüne çıkmayan on sekiz yaşındaki Lal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiriyor. Instagram'da on iki bin takipçisi bulunan Lal, günlük yaşantısından kareleri ve annesiyle olan pozlarını takipçileriyle de paylaşmayı ihmal etmiyor.